Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Çaydanlık YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere son zamanların çok beğenilen tatlısı olan soğuk baklava paylaşacağım. Tatlımızın hem el açması hem de hazır baklava yufkasından denedim. Ama ben ilk önce el açmasından olanı paylaşacağım. Ve videomu sonuna kadar izleyip beğeni ve yorumlarını benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ve çok bekletmeden baklavamızın hamurunu yapmaya başlayalım. Öncelikle 100 gram tereyağımızın üstüne yarım çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı süt, 2 adet yumurta. Malzemelerimizin hepsi oda sıcaklığında olursa daha iyi olur. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı ılık su, 2 yemek kaşığı sirke, 1 çay kaşığı da tuz. Malzemelerimizi karıştırarak elimizde cıvık malzemelerimizi yoğuralım. 7 su bardağı unumuzu da kontrollü bir şekilde ekleyerek güzel bir baklava hamuru elde edelim. Hamurumuzu ne kadar çok yoğurursak o kadar güzel sonuç elde ederiz. Biz hamurumuzu bir 5 dakikada tezgah üzerinde sert bir şekilde yoğuralım. Hamurumuzdan tam 14 adet beze elde ettim. 4 tanesini alt kısma, 4 tanesini de üst kısma gelecek şekilde baklavamızı yapacağız. Diğer kalan yufkalarımızdan da ben dikdörtgen bir borcam kullandım. Ona da tatlı yaptım. Ama dilerseniz buzluğunuzda da saklayabilirsiniz. Hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Tatlımızı açması için tombik ellere sahip olan mahallemizin baklava ustası anneciğimden de açması için destek aldım. Ona da bu arada çok teşekkür ediyorum. Bana çok yardımcı oldu bu konuda. Ve yufkalarımızı teker teker tabak büyüklüğünde açıyoruz. Daha sonradan tabak büyüklüğünde açtığımız yufkalarımızı büyük bir şekilde tepsimize gelecek şekilde açalım.
Yufkamızı iyice açtıktan sonra yağlamış olduğumuz tepsimizi güzel bir şekilde bu şekilde serelim. Kalan parçalarını da bıçak yardımıyla kesiyoruz. Kenarlardan çıkardığımız parçaları da yufkamızın üstüne güzel bir şekilde serelim. Yufkalarımızı açma işlemini 4 katı olana kadar devam edelim. Soğuk baklavamızı hazır baklava yufkasından yaptığımız zaman her katına yağ kullanıyoruz. Ama normal el açmasında sadece üstüne kullanacağız yağımızı. Yufkalarımızın 4. katına geldikten sonra iri çekilmiş bir kase cevizimizi tatlımızın üstüne her yerine serpelim. Antep fıstığı, fındık da kullanabilirsiniz. Ben ceviz tercih ettim. Bütün cevizlerimizi serptikten sonra kalan 4 tane bezemizi de açarak üst üste bu şekilde işlemimize devam edelim. Tatlımızı açtıktan sonra bir bıçak yardımıyla iri bir şekilde dilimler halinde keselim. 150 gram eritilmiş margarinimizi tatlımızın her yerine eşit şekilde döküp 170 derecelik önceden ısıttığımız fırında alt üst kızarana kadar pişirelim. Tatlımız pişerken de biz de şerbetini hazırlıyoruz. Şerbetimiz çok kolay. 4 su bardağı toz şeker, 1 litre sütümüzü dökerek şeker eriyene kadar karıştıralım ve ocağımızda bir 5-10 dakika kaynatalım. Gördüğünüz gibi tatlımız nar gibi kızardı. Ve tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk bir şekilde yavaş yavaş her yerine dökelim. Tatlımızın şerbetini dökerken hepsini almıyor. Biraz beklememiz gerekiyor. Bir 5 dakika bekliyoruz. Daha sonradan şerbetimizi tekrardan döküyoruz. Bu işlemi şerbetimiz bitene kadar devam edelim. Şerbetimizi iyice içine çektikten sonra 4 yemek kaşığı kakaomuzu tatlımızın üstüne serpeleyelim. Nesquik de kullanabilirsiniz. Ben burada kakao kullandım. Her yerine eşit şekilde döküyoruz. 40 gram rendelemiş olduğumuz çikolata parçalarını da tatlımızın üstüne serpip daha sonradan Antep fıstığıyla süsleyebilirsiniz. Ben bu tatlıyı hazır baklava yufkasından da denedim. Gerçekten o da çok güzel oldu. İlerleyen zamanlarda Allah izin verirse onu da paylaşacağım sizlerle. Ama ben bayrama özel olsun istedim. El açması yaptık, denedik. Gerçekten çok güzel oldu. Bizler çok beğendik. Dilerim sizler de çok beğenirsiniz. Şerbeti çok hafif, bir dilimle doyulmayacak bir tatlı oldu. Bayram için, özel davetleriniz için hem pratik hem kolay ve biraz farklılıkları sevenler için gerçekten güzel bir tatlı. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ederim. Videomun sonuna kadar izlerseniz de çok sevinirim. Çünkü sonunda küçük bir sürprizimiz var sizler için. Ve şimdiden deneyecek bütün arkadaşlarıma kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Ve komşum Neslihan Hanım'a bu lezzetli tatlıyı tattırıyorum.
Ne az getirdin?
<laughs>
Şimdi Gel.
Devamı var. Yok. Nasıl, beğendin mi Neslihan abla? Bayrama yapsınlar mı böyle bir tatlı?
Süper. Çok süper.
Beğendin yani.
Beğendim. Aa, bana getirdi bu.
Evet, bak sana peçete de veriyorum.
Wow.